Denizli İhracatçılar Birliği'nin düzenlediği 1. Ev ve Plaj Giyimi Tasarım Yarışması için tasarlanan birbirinden güzel kıyafetler büyük ilgi gördü. Denib'in bu yıl ilkini düzenlediği 1. Ev ve Plaj Giyimi Tasarım Yarışması'nda finale kalan 10 adayın tasarımları beğeniye sunuldu. Final gecesinde Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli Organize Sanayi Bölge Müdürü Tanju Beştaş, Denib Başkanı Süleyman Kocasert ve çok sayıda davetli katıldı.
Yılın sonunda tam 1.7 milyar dolarlık
Ünlü isimlerin oluşturduğu jüri, ünlü mankenlerin taşıdığı kıyafetlerin arasından birinciyi seçmek için oldukça zorlandı. Ünlü mankenlerden Şenay Akay, Irmak Atuk, Merve Büyüksaraç, Elif Ece Uzun genç tasarımcıların kıyafetlerini başarıyla taşıdı.
Açıları da çok farklılaşıyor ve bu sene Denizli'ye ilk defa geliyorum tasarım yarışması ödülü için. Hepsi birbirinden başarılıydı bence. Hepsinin vizyonu çok geniş. Hayal olarak da çok iyi üreten, çok iyi parçalar gördüm. Hepsini tebrik ediyorum.
Gecede bir konuşma yapan Denib Başkanı Süleyman Kocasert, tekstilde tasarımın öneminin her geçen gün arttığını belirterek, bu yarışma ile genç tasarımcılarımızı hem motive etmeyi hem de yeteneklerini gösterebilmeleri için onlara bir fırsat sunmayı hedefledik dedi.
Noktada ya olmamız gereken noktada değiliz. Zaten o kadar güzel bir soruyla başladınız ki bu akşamki yarışmanın, defilenin amacı tamamen buna yönelik. Biz ev tekstili konusunda gerçekten dünya lideriyiz ve dünya bizim üstünlüğümüzü kabul etmiş durumda. Ancak ev tekstili, havlu, özellikle havlu ve bornoz, çarşaf, nevresim ne yazık ki katma değeri yeterince yüksek olan ürünler değil. Biz araştırma ve geliştirmeyle, yeni tasarımlarla ürünlerimizin üzerine katma değer katarak daha farklı pazarlara yönelmeliyiz. Bunun için de bu gece böyle bir yarışma organize ettik. Hem genç yetenekleri keşfedelim istedik, hem de biz sanayici ve ihracatçıların önü ufku açılsın istedik.
Tabii Denizli'miz ihracat konusunda ve özellikle tekstil konusunda bugün Türkiye'nin önde gelen illerinden. Özellikle ev tekstili konusunda Türkiye'nin bir numarası. Tabii ki burada üretmiş olduğu ürünler kalitesi tartışmasız. Yurt dışında da gerçekten ilgi görüyor, talep görüyor ve aranan mal pozisyonda. Tabii bizim bu noktada geldiğimiz noktayı son nokta olarak kabul ettiğimizde esas o zaman eksiye gittiğimiz veya kaybettiğimiz nokta olur. Bizim özellikle bu desenlerle ilgili, efendim detaylarla ilgili, marka yaratma ile ilgili ve gerçekten kendi çizginizi yaratmanızla ilgili de artık o detaylara girme vaktinin geldiğini düşünüyorum. Denizli'miz artık kilo başına almış olduğu bedeller bu moda çalışmalarıyla, efendim yeni çizgi çalışmalarıyla aranan Aksesuarlar anlamında, özellikle talep edilen marka anlamında kendimizi yenilememiz ve daha ileriye daha çok güzel ürünler üretmemiz, belki yükte hafif ama fiyatta pahalı ürünler üretme dönemi gelmiştir.
Birinci ev ve plaj giyimi tasarım yarışması finalinde ise ilk üçe girenler açıklandı. Tasarım yarışmasında Esra Erkan birinci olurken Fatma Kırımlı ikinci, Tuğçe Yıldırım da üçüncü sırada yer aldı. İlk üç sırada yer alanlar bir mankenle birlikte podyuma çıkarak jüriye teşekkür etti. İlk üçü paylaşanlara sırayla 7000 TL, 5000 TL ve 3000 TL ödül verildi.
Lütfen.
Ödüllerimizin sembolik bir parasal değeri var. Yani arkadaşlarımızın belki yemeklerinin karşılığı değil. 3000 TL, 5000 TL, 7000 şeklinde. Ama Ekonomi Bakanlığımızın bizlere verdiği destekle asıl gerçek ödül birinci ve ikinci, üçüncü yarışmacılarımız yurt dışı aldıkları istedikleri üniversite akseptansıyla bütün masrafları Ekonomi Bakanlığı'na ait olmak üzere 2 yıl boyunca eğitim görecekler.
Aa, harikasınız. Süper. Hayırlı olsun.
İnovasyon Özel Ödülünün sahibini açıklıyorum. Ayça Kaplan.
Eko tasarım vermiş. Alkışlar. Ayça Kaplan için. Tamam, ben söylemeyeceğim. Buyurun. Siz açıklayın lütfen.
Üçüncülük ödülü Tuğçe Yıldırım.
Doğanın Keşfi dedi koleksiyonuna Tuğçe Yıldırım. Üçüncü.
Devamını dilerim. Hayırlı olsun.
İyi günlerde harca. Evet, sizi de bırakmıyoruz tabii ki. Bekliyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Sıra geldi bu gecenin ikincisini açıklamaya. İkincilik ödülünü Sadık Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Oktay Mersin verecek. Alkışlarınızla kendisini
İsminin baş harfi E, soyadının baş harfi de E. Osin Esra Ertan.
Benim birinci ev ve plaj giyimi tasarım yarışmasının ilk birincisi o Esra Ertan.
Ocean Mood ismini verdiği koleksiyonuyla tebrik ediyoruz Esra'cığım diyelim. Şöyle bir gelip modelinle beraber öne görelim. Tebrikler Esra. Kesinlikle gelecektir. İlk yarışmanın işte kazananları burada. Onlar şimdi güzel bir fotoğraf çekilirken ben de sizlere veda ediyorum. Önümüzdeki yıl inşallah tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, iyi geceler.
Ve özellikle ulusal kamuoyunda Denizli ile ilgili farkındalık arttı ve artmaya devam edecek. Ulusal basın da buradaydı biliyorsunuz. Ve bu araştırma geliştirmeye dayalı, hayal gücü yüksek bu ürünlerle sanayicimizin de önü açılacak. Hem markalaşma sürecine katkıda bulunacak hem de katma değeri yüksek ürünlerle bizim rekabet avantajı sağlayacağımızı düşünüyorum. Bir kere daha emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben teşekkür